Bugün Murad oynayacağız. Evet. Bugün Murad oynayacağız. Hadi maça geçelim. Evet. Cowboy Murad'ımızla maçımız başlamıştır. Şimdi Blue'umuzu bekleyeceğiz ve keseceğiz.
Never forget.
Birinci özelliğimizi açtık. Mis gibi. Demek ki de buff diyor. Bok alırsın. Şöyle şöyle serice keselim. Bizim adam A F K, biz soloya göz atalım dedik. Ha. Bota dönüştü. Evet, dalıyor muyuz? Dalıyor muyuz? Dalmıyoruz. Çok gereksiz bir şifa.
Not another mirage.
Evet, adamımız geri geldi. Allah. Hop. Şunu yapıyoruz. Tamam, sonra şunu yapıyoruz. Tamam. Tamam, güzel. Lan dal. Ve mis gibi alıyoruz double kill'ımızı ama tabii ki de bunu kim çalıyor? Tara çalıyor.
So thirsty.
Evet, üst koridoru doğru yönelmeye başladık. Şöyle saldır diyoruz ve dalıyoruz abi. Dal abi. Dal abi. Güzel abi. Sattı Arthur. Aha, Batman gelmiş. Hoş gelmiş. Gel babacığım gel. Gel. Gel sen de gel. Hop. Güzel abi. Ne güzel. Neyse üç kilo aldık.
Leave no quarter.
Abi şu build'i yaparsanız Murad'da bayağı iyi çıkıyor. Yani şu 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 bitti. Son eşyayı da şey alın. Bunu alın. Bilmiyorum, ben onu alıyorum. Lan! Kırmızı mı almış?
Üst koridorda iki kişi var, hemen gelelim. Tabi bizim Natalia ölmez. Tara ile beraber derken shit. Olmadı. Oo Allah. Hadi bir kill çıkartalım, güzel. Ortadan yüz yetmiş sekiz kuponum kaldı bu Murad'ın skinini aldıktan sonra. Üzerine bir lira daha ekleyip üç lira, ay, aynen üç liradan bir tane daha alabilirim. yüz kupon verir. Onunla yeni çıkan bir hero'nun sandığını açabiliriz yirmi kupona. Belki oradan ya skin ya da hero'nun kendisi çıkabilir. Şansımızı deneriz ya da Butterfly'ın o skinini açarız. Bütün şeylerini açamayız ama bir kısmını açarız. Hadi bir şu kilo alayım. Teşekkür ederim. Allah. Ölmeyeceğiz. Güzel. Abi Murad'a taktik verelim. Orman kamplarından dört düz vuruş yaparak araya dalıyorsunuz. Stun'ınızı atıyorsunuz. Şu ikinci özellik bak böyle bir gidiyor hemen geliyor. Bununla işte stun'dır falan, sersemletmedir falan. Bunlardan kaçabilirsiniz. Ulti ile de kaçabilirsiniz. Ama ultinin alan hasarı çok yüksek olduğu için ve hasarı da çok fazla olduğu için. Mesela girdim. İkinci özelliği bastım. Şimdi de ulti bastım. Şimdi de kaçtım. Normalde ee, ne denir? Şu birinci özellikle atıp atıp e, özel combo yapıp geri çıkmanız lazım. Ama onu e, yani onu ölmeden yapmalıyız. Ve biraz mantıklı düşünmemiz lazım. Bir de Murad'a buff falan, orman kamplarından bufflar işe yarıyor bayağı. O yüzden almayı unutmayın. Mesela bak, kırmızıyı aldım. Güzel. Bu bayağı işimize yarayabilir. Bir de hiç hasar yemeden orman kampı da temizleyebilirsiniz. Onu ayrı bir ayrı bir videoda gösteririm. Şimdi toplan dersek şöyle. Biraz burada. Şimdi şu şunu atalım. Tamam. Şöyle dalalım şuraya. Sonra geri çıkalım. Gördünüz mü? Şu. Bu. Combo tam olarak bu. Combo tam olarak bu. Bir tane atıyorsunuz birinci özelliği. Orada ilk bıraktığı şey oluyor. Sonra da e, vur hasarınızı vurup killinizi alıp hemen geri çıkıyorsunuz. Tabii karşıda Vera falan varsa dikkatli olun yaparak. Çünkü e, Vera stun attıktan sonra kaçma e, kaçmanız e, bayağı düşük. Bir de kasılmışsa bayağı bir düşük. İhtimal bayağı düşük. O yüzden biraz dikkatli olun. Mesela bu burada bana da alacak.
Şöyle yapacağım. Bak. Hah, salak ne oldu? Ben bunu keserim mesela. Şu an gördünüz. Allah. No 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 no. Ya çalıya girmeye çalıştım da. Yanlışlıkla çalıdan çıktım. Beni büyük ihtimal gördü. Orada ölmesem iyiydi ya. Belki ultimi biriktirebilir miydim bilmiyorum ama Arthur kafama yapıştırdı. Ee, orman, Murad'ı orman oynamıyorsanız da e, kışkırtma ne o, o beceriyi alırsanız çok iyi olur. Çünkü Murad şöyle bir hero mesela. Birinciyi attın, uzaklaştırdın, kule altına giriyorsun, vuruyorsun, hemen geri çıkıyorsun. Bunu yaparken e, kuleyi kışkırtırsan e, beş saniye zaten sana hiç vuramıyor. O yüzden çok e, güçlü oluyor. O yüzden mesela orman başka birisi almıştır. Salmıyorsa da ben bunu alırım. Bunu alırım diyorum. Kışkırtma alıyorum. Da hep orman oynamaya çalışıyorum. Mesela dördüncü şeyi yaptım ama adam ulti bastı. O dört, e, ultimi açmıştım dördüncü düz vuruştan. O e, stun atıp sersemletip Batman'i e, onu öldürecektim. Yalnız Aleister niye rush attı bilmiyorum. Alın bunu serici. Ultinizde, ultinizde de orman şeylerini kullanabilirsiniz ama şu an benim kullanmam biraz salakça oldu. Ama sorun olmaz, hemen geliyor zaten. Gördüğünüz üzere az önce attım, hemen geri geldi. Şu eşyayı alın abi. Bu Nakrota falan, Nakrota bayağı işe yarıyor. Buna da işe yarıyor. E, orman yaratıklarını öldürerek e, A D'niz artıyor. Bayağı şey. Mesela on üç tane şey öldürmüşüm. Bu on beş tane olabiliyor. on beş max. A D'niz bayağı artıyor. Bayağı vuruyor. Bir de şu karanlık avcı da bayağı fazla işe yarıyor. Haberiniz olsun. Onu da almaya çalışın. Bir de e, Murad karanlık avcıyı sololayabiliyor. E, ne denir? Hiç şey yapmadan, hiç kimseden yardım almadan rahatça alabiliyor abi karanlık avcı. Çünkü özellikle çok hızlı geliyor. Bir de e, işte şöyle kaçma, düz vuruşların, düz vuruşun tam vururken kaçıyorsunuz. O yüzden öyle bir avantajı var. O yüzden zaten e, tek başına alabiliyor. Mesela tam vuracak, bunu yapıyorum. Böylelikle kolayca temizleyebiliyoruz. Mesela burada bir ulti gördüm, aşırı fazla vuruyor. Mesela şu an kışkırtma olsa dalardık, dalardık. Ama aslında pek mantıklı olmaz dalmak. Arthur Natalya'yı alıyor.
Şöyle yaklaşalım. Asist alalım. Şaka, kili çalalım.
Never forgive.
Dikkatli ol diyor. on beş level olalım. Bayağı vuracağız. Şimdi bana son eşya ölüm orağı almış mı ben? Almamışım. Hop. Mallık yaptı. Güzel abi. Batman. Hemen ultiye spam atıyoruz. Gittik. Tat çat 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 vurduk, geri geldik. Aa, Valheim. Valheim öldürür bizi. O yüzden hemen geri çıkıyoruz. Arthur var. Arthur kaçacak. Şuna yetişemez diyeyim, değil mi? Toplan diyelim abi. Toplan diyelim. Ee, Raz gelsin. Tara gelsin ama Tara ölüyor. Natalya da ölüyor. Natalya abi kasılmasa bile gerçekten fazla hasar vurabiliyor. Neden bilmiyorum. Şimdi şeye de alacaklar. Burada bence dalmayarak şey almak en mantıklısı. Abis ejderini almak en mantıklısı. Mesela bu ne yaptı? Ben ne yaptım? Mesela ne yaparız abi? Şöyle bir şey yaparız. Sonra geri geliriz. Ha yok, gittiler. Abi, Abis ejderini şu an bu canla alırım. Bakın tam düz vuruş vururken şey yapıyoruz. Şimdi yapmadım. Ya tam düz vuruş vuracak ulti basarsınız. Burada can çalması da yani bu eşyalarla oluyor bayağı. Bayağı olmuyor da yani oluyor. Hemen şu minyonları alalım. Ya yüz elli altı falan can çalıyor işte. Ama can çalma çalarsanız bayağı şey yapar. Bir ultiyle zaten ölüyor orman kampları. Burada oyunu bitireceğiz büyük ihtimal. Çünkü katliam var. Veya bitiremeyeceğiz ama bitireceğiz gibi gözüküyor. Kule niye bana vuruyorsun kule? Batman araya daldı, ben pek göremedim. Abi yanlışlıkla iki kere tıkladım, biz burada öleceğiz. <gasps> Ne oldu? Bağışık oldu. Bir dakika, ne oldu? Biri beni mi kurtardı, benim eşyalardan biri mi beni kurtardı? Anlamadım. Base atmaya hiç gerek yok. Canımız doluyor zaten orman kamplarını öldürecek ama şu an T F'ye girmek pek mantıksız olabilir. Pek mantıklı olmayabilir. Yorn buraya geliyor. Ben şöyle bir tane gölgeyi bırakayım buraya. Ama o gölgeye geri gitmek mantıksız çünkü Arthur falan oradan gelecek. Bence en mantıklısı burada minyonları temizleyerek canımızı fullemek, öyle şeye gitmek.
Bak. Hero'nun kaçma şeyi oldukça rahat yani. Bayağı kolay kaçabiliyor. Ee, bıraktığı gölgelerle e, insanlara e, şaşırtabilirsiniz. Fake de atabilirsiniz. Filan falan. Böyle şeyler. Evet. Tam bana ulti basarsa ölecektim dedim. Ulti bastı, öldüm. Aslında yeni lisans almak zorunda kalıyor AppValley'nin kurucusu. Yalnız ben söze daldım. Şöyle ulti patlatalım ve güzelce kilim, killerimizi alalım. Buradan da bunu alalım diyecektim, alamadım. Burada maç bitecek gibi gözüküyor. M V P bizden bilmiyorum. Elinize sağlık. Senin de yazalım hemen oyun. Senin de. Ve burada da maçımız bitiyor. Ee, bu videoda öyle değişik bir şey oldu. Ee, Murad'ın özelliklerinden bahsettim. Ee, püf noktalarından bahsettim. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. M V P'mizi aldık. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.